Sen gece uyumadın mı?
Uyumadım, uyuyamadım.
Belli. Çok yorgun görünüyorsun.
Ee, ikinci kahveyi söylerim, ondan sonra açılırım diye düşünüyorum.
Açılacaksın zaten anlattıklarımı duyunca. Ayşe'nin defterinde yazan her şey doğru. Olay günü Ömer ve oğlu Ozan ilk önce bir kafeye, ondan sonra mezarlığa gidiyorlar. Ama bir şey hariç.
Nedir?
Ayşe aldığı ifadelerde ve buraya aldığı tüm notlarda on bir Mart diye yazmış. Ama aslında on iki Mart'ta gitmişler.
Emin misiniz savcım?
Mezarlıktaki adamın ve garson kızın ifadeleri bu yönde.
Ee, tarihte bir yanlışlık ol- olabilir mi? Yanılmış olamazlar mı yani?
Olamazlar. Kendilerinden o kadar eminler ki. Çünkü birinin karısının ölüm yıl dönümü, birinin maaş günü.
Çok garip.
Ayrıca burada Rüzgar komiserden de bahsetmiş. Sürekli onun peşinde olduğunu ve onu takip ettiğinden şüphelendiğini yazmış. Azem'le bir ilişkisi olabileceğini not almış.
Birinden şüphelendiğini söylemişti ama isim vermemişti.
Bak, burada Bostancı'daki bir benzinlikten bahsediyor. Ne olduğunu ben anlamadım. Çanta falan yazmış.
Savcım emin değilim ama Ömer'in bu işte bir ilgisi olduğunu düşünüyorum. Yani isteyerek ya da istemeyerek.
Neden böyle bir şey düşünüyorsun?
Çünkü Ömer'i çok iyi tanıyorum. Böyle bir kararı en son verebilecek insan. Azem'le aralarında bir şey olmuş olmalı.
Bak, buraya defalarca Azem Demirkıran ve oğlu yazmış.
Kesinlikle bir şey var savcım. Peki ne yapmayı planlıyorsunuz?
Olayı çözene kadar soruşturmaya devam. Sizin hakim beyle aranız mı bozuk?
Evet.
Belli. Yasemin sen git biraz eve dinlen. Yorgunluk iyi gelmez böyle durumlarda. Sağlıklı düşünmeni engeller.
Haklısınız.